Geceyi burada geçirdim. Daha geçen yıl Arefe günü ve Kurban Bayramı'nın birinci günü de buradaydım. Burası çok güzel bir yer. Zahmetsiz oluyor. Sahil dalgalı. Tabi bu arada ilk defa yüzümü göstererek çekim yapıyorum. Bugün Alanya Kalesi'ndeyim. Oğlum hiç mi erinmediniz? Emeğe saygı diyelim. Hoşça kalın ve dostça kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Selçuk Savaş, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alanya Ulaş Parkı'ndayım. Geceyi burada geçirdim. Daha önce burası serbestti ama galiba sonradan yasaklanmış. Arabaların sesinden pek sesim gitmeyebilir. Burası sonradan yasaklanmış galiba. Şu an karetaların yumurtlama zamanıymış. Gece görevli geldi. Sorun çıkmaması için uyardı. Ben de temin ettim tabi. Sorun çıkmayacak. Sorun da çıkmadı Allah'a şükür. Tabi bugün menümüz menemen. Bugün kamptaki dördüncü günüm. Dördüncü günümde Antalya'nın Alanya ilçesindeyiz. <coughs> Antalya'nın Alanya ilçesindeyiz. Tabi burası yol üzeri. Yol üzeri olduğu için de böyle kamyon sesleri var. Kusura bakmayın. Geçen yıl Arefe günü ve Kurban Bayramı'nın birinci günü de buradaydım. Burası çok güzel bir yer. Sahil dalgalı. Sahil dalgalı. Yalnız kayalık var. Tabii kayalıklarda çok güzel oyuklar oluşmuş. Tıpkı bir jacuzzi gibi. Konumu çok kolay zaten. Alanya'ya girmeden hemen önce veya girdikten hemen sonra diyeyim. Sağ tarafta kalıyor. Tabii biraz dikkatli bakmanız gerekiyor görebilmek için. Çıktığım turda yağmur harici herhangi bir aksilik yaşamadım. İlk gün yağmur vardı. Tabii yağmur motosiklette olumsuz etki yapıyor. Lastiklerinizin de güzel olması gerekiyor. Benim motorumun lastikleri çok güzel bir şey, çok güzel değil. O yüzden çok güvenemediğim için her yola girmiyorum. Çünkü dik virajlı bölümler oluyor. Orada sabun gibi kaydırabiliyor. ABS var ama Sıkıntı frene bastığımda değil, frene basmadığım zamanlarda çıkıyor. Bunun haricinde burası kamp yapılacak aslında bir yer değil. Çünkü bir tarafta kamyon sesleri, bir tarafta denizin dalgası. Artı yakınlarda bir yerde herhalde gece kulübü var. Gece kulübünden sabaha karşı çok acayip sesler geliyor. Kamyon seslerinden dolayı herhalde bazen sesim kesiliyor olabilir.
Bağırma lan milletin içinde!
Bunun için kusura bakmayın. Yer konum çok güzel ama sadece bu ağır vasıtalar yüzünden biraz rahatsız olabiliyorsunuz. Tabi bu da işin tuzu biberi olacak. <clears throat> Zahmetsiz oluyor. Tabi bu arada ilk defa yüzümü göstererek çekim yapıyorum. Bu ilk denemem. Şimdi ben yemeğime devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Alanya'da ücretsiz kamp alanları, özellikle ücretsiz kamp alanlarını yorumlara yazmanızı bekliyorum. Hayırlı günler inşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Alanya Kalesi'ndeyim. Alanya Kalesi'ne de ilk defa geliyorum. Burada müze kart geçerli. Müze kartla giriş yapabilirsiniz. İlk defa geldiğim için her yeri gezemeyebilirim. Biraz da acelem var tabii. Kamp kuracağım. Kamp kuracağım için biraz hızlı hızlı geçeceğim. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Gülle mi taş mı? Ne yapıyorlar bunlarla? Bilye mi oynuyorlar? Bowling'i daha önce mi keşfetmişler acaba? Onu merak ettim. Hiç üşenmemiş adamlar buraya kale yapmışlar ya. Burada bulunan herhalde çanak çömlek. Buraya ait taşlar. Değirmen taşına benziyor bir tanesi. Sarnıç diyor. Yani sarnıç neydi lan? İçinde su vardı herhalde ya.
Oğlum hiç mi erinmediniz? Ben çıkarken de motorla zor çıktım lan.
Alanya Kalesi, Antalya'nın Alanya ilçesinde denizden yaklaşık 250 metre yüksekte yer alan tarihi bir yapı. Helenistik dönemden bu yana varlığını sürdüren kale, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı medeniyetlerine ev sahipliği yapmış. 6,5 kilometrelik surları ve 140 burcuyla dikkat çekiyor. İç Kale ve Varda Köprüsü gibi önemli yapıları da içinde barındırıyor. UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde olan kale, muhteşem manzarasıyla da ziyaretçilerini büyülüyor. Alanya Kalesi'nin tam olarak kim tarafından yapıldığı kesin bilinmemekle birlikte, Helenistik dönemde temellerinin atıldığı ve özellikle Roma, Bizans ve Selçuklu dönemlerinde genişletilerek bugünkü şeklini aldığı düşünülüyor. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat döneminde önemli bir onarım ve eklemeler yapılmış. Alanya Kalesi'nin tarihi önemi, stratejik konumu ve farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmasından kaynaklanıyor. Akdeniz'deki önemli bir liman olması, ticaret ve askeri açıdan kaleyi kritik bir noktaya getirmiş. Selçuklu döneminde özellikle imar faaliyetleriyle güçlendirilen kale, hem bir savunma sistemi hem de yönetim merkezi olarak kullanılmış. Günümüzde de bu tarihi önemiyle ziyaretçileri kendine çekiyor.
Drone uçurmak yasakmış. Nefes nefeseyim ya. Emeğe saygı arkadaşlar. Beğenip yorum yapalım. Vay vay vay, kalenin büyüklüğüne bak. Ben de diyorum arkadaş bu beni niye bu kadar dolandırdı? Orası komple kaleymiş. Evet. Plaj. Vay. Adamlar bu işi biliyor ya. Boşuna burayı kale yapmamışlar. Biraz önce yanlışlıkla bu aşağı indim arkadaşlar. Şurasına. Geri zekalı arabanın birini takip ettim. Beni oraya götürdü. Benim kamp kuracağım yer siz göremezsiniz.
Ama biraz uzakta.
Burası harika bir yer. Oğlum burayı nasıl işgal ettirdiniz lan?
Oo. Buyurun abi. Fişiniz. İlk 15 dakika ücretsiz.
İşgal ettirdiniz lan. Dost çıkamaz, bırak düşmanı. Ben buraya bayram ziyaretine falan gelmem arkadaş. Senede bir de olsa. İnsinler aşağı, orada bayramlaşalım. Burası Alanya'nın tamamı. Anında burası deniz. Birazdan oraya da geçeceğim. Lan Cüneyt abi sen buradan mı atlıyordun ya?
Savulun. Battal geliyor. Ve Gazi.
Benim acaba yer. Bu yapılar olmadan önce Alanya nasıldı? Bence harikaydı. Şimdi hiç o kadar güzel değil. Bayağı bir uzun video olacak herhalde. Sardırarak da izleyebilirsiniz canı sıkılanlar. Sardırabilirler çünkü çok da hoş sohbet birisi değilim. Faydalı bilgiler de vermiyorum. O yüzden isteyen sardırabilir. Ki desem de demesem de sardıracaksınız zaten. Oh. Savunma unsurları. Masallar. Evet. Tabi burası önceden yokmuş. Ama beğenmeyi ve paylaşmayı, pardon özür dilerim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Emeğe saygı diyelim. Hoşça kalın ve dostça kalın. Alanya Kalesi'nden hepinize selamlar.